Davayı Aczmendi. Geçirmiş olduğun ahval vukuattır. Gelecek ahvalin ademdir. Vücut mesuldür, adem ise mesul değildir. Öyleyse mazide şükrünü eda edemediğin nimetlerin şükrünü kaza etmek lazımdır. Mazinin şükrü nasıl kaza edebilir, yolu nedir? Mazide oruç tutman lazımdı. Allah'ın farz kıldığı orucu tutman lazımdı. Tutmadın. Halbuki o vukuattır. Suale tabidir o. Vücuda gelmiştir yani. İstikbaldeki tutmayacağın oruç için bir şey yok. Çünkü o şeydir, ademdir. Ona mesuliyet terettüp etmiyor. Ama geçmişte yapmadığın vazifelerinin kazası lazım geliyor. Yani oruç tutmamışsın. Kasti, iradi orucu bozmuşsun. Yemişsin. Yani şeriat ne diyorsa ona göre cezayı mucip bir vaziyet olmuş. İşte o cezayı çekmen lazım geliyor. Kaza etmen lazım geliyor. Orucu kaza etmen lazım geliyor. Başka ne yapmışsın? Namazlardan kusurun var. Namazları kaçırmışsın, kılmamışsın. Onları da kaza etmek lazım geliyor. Yani geçmişte yapman lazım olduğu halde yapamadığın şeylerin bugün kazası lazım geliyor. Çünkü onlar senin üzerine borç olarak geçti. Yani sen bir adamdan bir borç alıyorsun. 2 sene, 3 sene geçiyor üstünden. Ondan sonra diyorsun ki adama diyorsun ki ya 3 sene geçmiş, daha ne borcu istiyorsun benden? Adam sana borç vermiş yani. Zamana kayıtlı değil ki 2 senede verdim vermedin silinecek diye bir şey yok. Adam sana borç vermiş, sen de ona borçlusun. Borcunu ödeyeceksin. 10 sene sonra da olsa la teşbih. Aynen bunun gibi istikbal şeyde mazide yapamadığın şeylerin, ibadetlerin kazası bugün lazım gelir. Ama istikbal belli değil. Yarın ne olacak belli değil. Bir sene sonra ne olacak? Yani ademdir. Vuku'a gelmemiştir. Onlara bir şey terettüp etmiyor. Namazın kazasını yapacaksın. Orucun kazasını yapacaksın. Zekat vermemişsen zekatını vereceksin. İmkanın varsa hacca gideceksin. Bunlar zamanı geçen şeyler değil. Bunları bilfiil, bizzat kaza etmen lazım geliyor.